Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar Onvo'nun meşhur ses sorunu. Az çok kullanıcıları biliyorlar. Bu televizyonda ses problemi var arkadaşlar. Kötü bir ses problemi var. Yani mantıklı bir ses alamıyorsunuz. Kaliteli bir ses performansı alamıyorsunuz. Bunun önüne nasıl geçebileceğinize dair farklı bir video paylaşacağım sizlerle. Daha önce bir video paylaşmıştım. Ses sorunu nasıl giderilir? Aslında ses sorunu eğer elinizde bir ses sistemi varsa tabii ki bu kolay yoldan giderilebilir. Ses sisteminiz yoksa elinizdeki imkanlarla ses sorunu nasıl gidereceğinize dair bu galiba ikinci, üçüncü video olacak. Çünkü bu konuda sizlerden gelen soru, talepler doğrultusunda bu videoyu tekrardan değerlendirip yeni bir özellik ekleyerek sizlerle paylaşmak istedim. Onvo televizyonumuzun markası arkadaşlar. Şöyle göstereceğim sizlere. Yakından göstereyim. 100-240 volt enerjiyle çalışan, güç tüketimi şu şekilde 180 watt enerji tüketen bir televizyon arkadaşlar. Smart modeli ise OV 58 350 58 inç bir model arkadaşlar. Şimdi bu modelimizde şu şekil gösterecek olursam arkadaşlar, burada dijital optikal ses çıkışımız mevcut aslında. Varsa elinizde bir ses sistemi. Burada da LR ses çıkışlarımız da söz konusu. Şuradan gösterebileceksem yine aynı şekilde arkadaşlar. Head üzerinden de tabii ki dijital ses alıcınız varsa, yani destekleyen bir ses sisteminiz varsa faydalanabilirsiniz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi ses çıkışlarımız mevcut. Ama biz farklı bir işlem yaptık arkadaşlar. Ne mi yaptık? Daha önceki videomda paylaşmıştım. Bu Onvo'nun içindeki hoparlör arkadaşlar. Ben bunları dışarı çıkartmışım ve yerine de şuraya, yani o hoparlörün yerine şu şekil yakından gösterecek olursam burada bir adet hoparlör söz konusu. Ne kadar görülüyor bilmiyorum. Şöyle tekrar kamerayı odaklanmaya çalıştırayım sizler için. Hoparlörü göstermek istiyorum arkadaşlar. Hoparlörümüz şuradan başlıyor, şurada bitiyor. Çok küçük bir hoparlör yerleştirmişim arkadaşlar. O da Philips 55 inç televizyona ait bir hoparlördü. Kaliteli bir ses performansı olduğu için bu iki hoparlörü şurada da görüyorsunuz. Taktım iç yapısına ve kendi hoparlörlerini dışarı çıkarttım arkadaşlar. Hem yerden tasarruf etmek için hem de hoparlörleri garanti süresi kapsamında olduğundan dolayı içinde ekstra yani parçalama işlemleri yapmak istemedim. Dürüst olmak gerekirse. Çünkü bu televizyon ne zaman bozulacağını bilmediğim için hoparlörün orijinaline dokunmadım. Niçin dokunmadım? Aslında bu hoparlörleri içinde kullanabilirdim. Matkapla arkadaşlar şu hoparlörün, tabii ki hoparlörün kendisine zarar vermeden Kamera çekebilecek mi bilmiyorum. Hoparlörün ön yüzü burası arkadaşlar. Ses veren yüzü. Şöyle bir kutunun içine hapsedilmiş. Bu silikonlar sizi yanıltmasın arkadaşlar. Burada silikon kullanmışım. Televizyonun altına yapıştırmışım. Çünkü orijinal Philips'leri içine yerleştirdiğim için orijinal Philips'ler yetersizdi. Çünkü ses sistemi güçlü bir ses sistemi vardı. Sadece bu hoparlörü yerleştirebildim. 2 adet ekstra bas özelliği vardı. Onları kullanamadım. Çünkü bu televizyonda öyle bir özellik yok. Bu küçük hoparlör yetersiz geldiği için orijinal hoparlörünü kullanırken orijinalliklerine dokunmadım, bozmadım. Yani örnek olarak arkadaşlar şuradaki hoparlörün ses çıkışının olduğu yerler kenarlarda matkapla, tabii ki hoparlörün kendisine değil kenarlarından matkapla delikleri açarsanız arkadaşlar hoparlöre zarar vermemek şartıyla yine güzel bir ses çıkar. Yani her ne kadar performanslı bir ses olmasa da, Philips'in kullanmış olduğu hoparlör kadar güçlü güzel bir ses olmasa da yine ses çıkar. Ama ses bozuk, kalitesiz, anlaşılmaz olmasını seviyor arkadaşlar. Onvo firması hoparlörleri, yani daha doğrusu Çin'den temin ettiği hoparlörleri şöyle bir kutunun içine hapsetmiş. Niçin? Çünkü burada hem ses almak istemiş hem de bas özelliği yansıtmak istemiş ama burada başarısız olmuş. Ve başarısız olduğu için arkadaşlar ses kalitesi kötü. Eğer şayet garanti sorununuz yoksa bu hoparlörler şöyle bir kutunun içinde hapisse bu kutunun kenarlarından şöyle arka kısmından hoparlöre zarar vermeden delikleri açarsanız hoparlör ön yüzünden ses verdiği gibi arka kısmından da ses verirse boğuk, anlaşılmaz sesten kurtulursunuz. Yani ekstra masraf yapmadan, ekstra içine hoparlör koymadan sadece var olan hoparlörünü kullanabilirsiniz. Ama hayır, ben kendi hoparlörünü kullanmak istemiyorum, hoparlör yerleştirmek istiyorum diyorsanız benim yaptığım gibi küçücük, tabii ki çok küçük hoparlör bunlar arkadaşlar. Philips 55 inç televizyona ait hoparlör yerleştirebilirsiniz. Yine yetersiz diyorsanız kendi hoparlörünü kullanıp garanti kapsamındaysa zarar vermemek gerekiyor. Zarar verirseniz garanti kapsamına atar sizi servis, teknik servis. Bu yüzden dolayı hoparlöre zarar vermeden yine bu şekilde dışarıda kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu hoparlörden boğuk ses çıkar. Peki bu hoparlörleri orijinalini bozmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde gösterecek olursam hoparlör kamerayı bir türlü odaklayamadık. 8 ohm 10 wattlık hoparlör kullanmış arkadaşlar Onvo televizyonda. Burada da yine aynı şekilde karşısında yine 8 ohm 10 volt 10 watt pardon arkadaşlar hoparlör kullanılmış. Bu hoparlörün yanına arkadaşlar ekstradan tabii ki ne kadar destekler ne kadar desteklemez. Yani çünkü sonuçta burada da tahminimce 8 wattlık bir hoparlör var. Şurada da 8 watt, yani bayağı bir hoparlör sayısını arttırmışım. 4 adet. 2 adet daha taktım arkadaşlar. Stalite AJ1515 diye piyasada Twitter isminde satılan arkadaşlar 1200 wattlık olduğunu düşündüğüm şu şekil iki adet tweeter taktım arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam, niçin bunları taktım? Hoparlörü delmek yerine bunları taktım. Çünkü bu tweeter'larda tiz sesi arkadaşlar. Yani bas zaten bu hoparlör boğuk bir ses veriyor. Bası şu an için sorun yok. Ama tiz sesi alamıyorsunuz. Yani tatmin edici bir tiz sesi almak için iki adet tweeter'dan faydalanabilirsiniz. Tweeter'lar şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, bunlar kullanmadıklarım. Şurada kullandıklarım var. Bu bir adet, bu bir adet. Peki nasıl yaptım? Televizyonumun alt kısmından dikkat ederseniz arkadaşlar, orijinalini bozmadan şu deliklerden hoparlör çıkışlarımı aldım. Hoparlör çıkışlarım daha doğrusu söket şeklinde arkadaşlar, yine orijinalliklerini bozmadan bu hoparlörün kabloları, orijinal kabloları bu söket tarzında iki adet pin yerleştirdim. Kablo dışarı çıkarttım. İki adet hoparlörümü buradan besliyorum. Aynı şekilde Philips'in hoparlörünü yine arkadaşlar iki hat almanız lazım. Çünkü her iki hattın ses çıkışları farklıdır. Yani bir hattı bütün hoparlörleri dağıtırsanız bu sefer performans düşer. Düşmemesi için söket şeklinde bir adet söket temin edebiliyorsanız içinde, televizyon içerisinde daha önceki videolarımda paylaşmıştım, onu görebilirsiniz. Söketi takıp kablolarınızı istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Ben kablolarımı dışarı taşıdım. Burada iki adet hoparlörümü yaklaşık uzun zamandır bu şekilde kullanıyordum. Ama bas konusunda sorun yokken, boğuk bir ses alabiliyorken tiz konusunda sorun yaşıyordum. Ve tiz için de arkadaşlar yine aynı kanal üzerinden artıyı artıya, eksiği eksiye, gördüğünüz gibi tweeter'larıma giden kablo, hoparlörüme giden kablo. Hoparlörümün soketi ve hoparlörümün soketine giriş yapan pimlerim. Öncesinden şurada gördüğünüz gibi kablomu kestim. Tweeter'ımın kablosunu bağladım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Aynı şekilde yine bağladım. Yine aynı şekilde arkadaşlar tweeter'ımın kablolarını artı eksi bu hoparlör ve bu hoparlör sağ ve sol olarak bağlantısını yaptım. Tabi testini şu an için gösterme fırsatım olmayacak. Çünkü televizyon hemen asılı değil. Elektrik bağlantısı yok. Bu işlemleri yaparken tabii ki elektrik bağlantısını yapmayın. Sadece sizinle paylaşmak istedim. Elinizdeki seçenek arkadaşlar, hoparlörünüzün kağıt kısmına, ses veren kısmına zarar vermemek şartıyla şuralardan biraz delikler açarsanız iç kısmına zarar vermemek şartıyla yine tizi, yani boğuk ses yerine biraz güzel mantıklı ses alırsınız. Ama hayır, bunu yerine daha fazla tiz almak istiyorum derseniz tweeter'larla sorunu çözersiniz. Veyahut da ses sistemi varsa elinizde ses sistemi kullanabilirsiniz. Yani elinizdeki seçenekler bunlardır. Aksi halde Onvo'nun şu anki televizyonları, yani şu anki yeni modellerde bu ses sorunu var mı yok bilmiyorum. Yani şu an elinde Onvo olup da sesinden memnun olmayan, sesi boğuk, anlaşılmıyor, boğuluyor, gürültülü, uğultulu ses alıyorum diyen arkadaşlara ya bu hoparlörden kurtulacaksınız.
Ses sistemi takacaksınız. Veyahut da kendi elinizde imkanlarınızla varsa elinizde eski hoparlörünüz, onun yerine kullanabilirsiniz. Veyahut da bu hoparlöre hiçbir şey elinizde yoksa birer adet, birkaç adet delik açarsanız hoparlörün arka kısmında, çünkü hoparlör kapalı bir kutunun içerisinde yerleştirilmiş. Sadece ön yüzünden hava alıyor, arka kısmından hava almadığı için boğuk ses veriyor. Burada delikler açarsanız arkadaşlar sizler güzel bir ses alırsınız. Yani hoparlörde sorun yok. Hoparlörün aksamında sorun var. Yani kaplamasında sorun var. Ben neden delikleri açmadım diye soranlara tekrar cevap vereceksem, ben şu an için servis dışı kalmasından çekindiğim için delikleri açmadım. Yoksa delikleri açabilirdim ama elimde tweeter'lar olduğu için bu sorunu şu an için gidermiştim. Daha doğrusu Philips'te zaten zamanda gidermiştim ama daha fazla tiz sesi almak için tweeter'lar da ekledim. İlerleyen zamanlarda bu hoparlörü delip daha farklı ses performansını sizinle paylaşacağım. Umarım faydalı ve yararlı video olmuştur arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Lütfen bu tarz videoların, işinize yarayan videoların devamlı gelmesini istiyorsanız beğenin, paylaşın, yorumlayın ve süper teşekkür butonumuz devrenizde, yani hizmetinizde arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bu videolar sizler desteklediğiniz, yardımcı olduğunuz sürece devamı gelecektir. Yorumlayıp, beğenip, paylaşıp, imkanlarınız dahilinde katıl butonuna katılarak, süper teşekkürler göndererek bu tarz videoların devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Lütfen kanalımdan maddi manevi desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip abone olmayı, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Çünkü sizlerin varlığıyla bu videoların devamı gelecektir dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.